Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili çocuklar, e, Mektep Yayınları beşinci Sınıf Arapça ders kitaplarımızın dördüncü ünitesi ile e, dersimize devam ediyoruz. dördüncü ünitemiz üç konudan oluşmakta. Birinci konu ailem, ikinci konu akrabalarım, üçüncü konum, konumuz ise evim başlıklı konulardan oluşuyor. Biz e, ders kitaplarımızın yüz doksan üçüncü sayfasında dördüncü ünitenin birinci konusundan başlıyoruz. Evet. Eddersul evvelu. Birinci konu. Usreti, ailem. Hâzâ, bu. Hâzihi, bu. Evet, bunlar işaret sıfatları arkadaşlar. Ee, işaret ederken e, işaret ettiğimiz e, isim eğer müzekkerse, yani e, erkeklik ifade eden bir ifade ise haze ifadesiyle bu şeklinde işaret ediyoruz. Eğer dişi bir kelime ise cinsiyet yönünden olsun yahut da yani e, dişi bir e, müennes bir kelime olsun, kelime olarak dişilik ifade etsin, hazihi kullanılır. Ebun baba, ummun anne, ehun erkek kardeş, uhtun kız kardeş, İbnun oğul, erkek oğul. Evet, İbnetun kız, yani kız evlat için ifade ediliyor. Yani biz bu babadır, bu erkek kardeştir, bu oğuldur şeklinde ifade ederken haze diye işaret ederiz bu. Ee, anne, kız kardeş ve kız evlat şeklinde ifade ederken de başına haze'yi getirerek ifade edebiliriz. Bu, bu evet. Mesela men haze, men kim, haze bu. Men haze bu kim? Men hazihi bu kim? Eğer e, bir erkeği ifade e, e, soruyorsak e, bu kimdir? Mesela bu babadır, e, erkek kardeştir, oğuldur. Men haze bu kim? Eğer işaret ettiğimiz kişi bir e, kızsa, anne ise, kız kardeşse, kız evlatsa men hazihi bu kim şeklinde ifade ederiz. Bunları yeni gördüğümüz için çocuklar Türkçesini bir defa, Arapçasını üç defa defterimize yazıyoruz ve bu sayfayı beş defa okuyarak çalışıyoruz. Şimdi arka sayfayı açalım çocuklar.
Evet, bu sayfayı da yine okuyalım. Evet. Validetun anne. Evet, en ortadakini okuyalım önce. Ene ben. Evet, bir erkek çocuk. Ene ben. Validetun anne. Validun baba. Ehun erkek kardeş. Uhtun kız kardeş. Evet, burayı Arapçasını iki defa yazıyoruz. Türkçe e, beş defa da okuyoruz. Evet. Burada yine bir okuma metni var. E, o, yani o, yeni öğrendiğimiz kelimeler var. E, validun baba, validetun anne. Evet. İbnun oğul, İbnun oğul. Bu da diğer oğulları. İbnetun kız. Yani bu yukarıda anne baba var. Altta da çocukları var. Evet, burayı da Arapçasını iki defa yazıp beş defa okuma çalışıyoruz. Evet, bunlarla ilgili yan sayfada yüz doksan beşinci sayfada bazı alıştırmalar var. Ben alıştırmanın bir tanesini açıklayayım. Diğerlerini sizler yaparsınız. Mesela soruyoruz. Men haze, bu kim? Ha, haze bu, ebi benim babam. Evet, dikkat edin çocuklar. Sonuna y, y harfi geldiği zaman e, kırmızıyla göstermiş burada. Val, e, ebun baba demek. Ebi benim babam. Evet, dikkat edin. Ebun baba ama ebi deyince benim babam şeklinde oluyor. Erkekse haze ile soruyor. Men haze, bu kim? Mesela bu kim derken men haze deriz. Ama bu mesela bayanı göstererek bu kim diyeceğimiz zaman men hazihi şeklinde ifade ederiz. Evet, yine aynı şekilde zevceti benim eşim demek. Zevceti. Bayan eş için zevceti, erkek erkek eş olsaydı zevci benim eşim olurdu. Burada da yine aynı şekilde men hazihi bu kim? Örneğin bu hazihi ile sorduğuna göre kızlardan birini. Mesela hazihi bu ne diyebiliriz? Ummi benim annem. Burada kızlar şunların içinden seçeceğimize göre e, hazihi bu, zevceti benim eşim şeklinde bu adamın eşini, değil mi? Bu adamla alakalı soruluyor. Hazihi bu, zevceti şeklinde diğerlerini de sizler ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz çocuklar. Evet, biz şimdi yüz doksan beşinci sayfayı da yaptıktan sonra yüz doksan altıncı sayfayı açıyorum. Evet, burada bir e, hikaye var. Bu hikayeyi okuyalım, takip edelim çocuklar. Hikayemizin başlığı El veledul ekre'u. El veledu çocuk, el ekre'u kel, kel olan yani. Vel veledu tavilu ve uzun olan, kel olan ile uzun olan. Evet arkadaşlar, biz e, şu anda ailem konusunu gördüğümüze göre anne, baba, erkek kardeş, kız kardeş, e, bunları kavratmaya yönelik bir hikaye. Bu kelimelerin çokça geçtiği bir hikaye. Bu hikayeyi göreceğiz. Dikkatimizi vererek e, takip edelim. E, daha sonra burayı Türkçesi, Arapçasını bir defa yazacağız. E, üç defa da okuyacağız. Ödevimiz de bu olacak. Evet. Şimdi e, diyalog kimler arasında geçiyor? El veledul ekre'u, e, Keloğlan, el veledut tavilu, uzun oğlan. Diyalog Keloğlan ile uzun oğlan arasında ne yapıyor arkadaşlar? Geçiyor. Şimdi bu metnimizi inşallah göreceğiz. O nedenle dikkatimizi vererek takip edelim arkadaşlar. Evet. Evet, söze Keloğlan başlıyor. Ee, evet. Ehlen ve sehlen. Ehlen ve sehlen. Ee, hoş geldin. Keyfe haluke. Nasılsın? Evet. Evet, uzun oğlan cevap veriyor. Ehlen bike. Hoş bulduk. Eyyuhel veledul ekre'u. Hoş bulduk Keloğlan. Ene bi hayrin. Ben iyiyim. Elhamdülillah. Allah'a şükür. Ve keyfe haluke ente. Ya sen nasılsın? Evet, Keloğlan cevaplıyor. Ene bi hayrin. Evet, ben iyiyim. Evet. Ee, evet, tekrar uzun oğlan e, soruyor. Keyfe validuke. Senin baban nasıl? Evet, Keloğlan cevap veriyor. Huve bi hayrin. O iyi. Uzun oğlan tekrar soruyor. Keyfe validetuke. Senin annen nasıl? Evet. Hiye bi hayrin. O iyi. Şükren cezilen. Çok teşekkürler. Dikkat ederseniz babasını sorarken keyfe validuke dedi. Baban nasıl? Annesini sorarken keyfe validetuke şeklinde sordu. Evet. Ee, Keloğlan da huve, babasını ifade ederken huve, o bi hayrin, iyidir. Huve ile cevap verdi o derken. Ama annesine cevap verirken o iyidir derken hiye ile cevap verdi. Bunlara dikkat edelim. Şükren cezilen, hiye bi hayrin, o iyi, şükren cezilen, çok teşekkürler. Evet. Şimdi yan sayfaya geçelim arkadaşlar. Yandan devam ediyor diyalog metnimiz. Evet. Uzun oğlan tekrar soruyor. Uzun oğlan çok soru sormaktan Keloğlan'ı bunaltıyor tabii. Afven, affedersin. Keyfe ay kız. Ay kız nasıl? Ve keyfel ceddu, Bilge Can. Bilge Can dede nasıl? Keloğlan. Uf! Ya ilahi, aman aman Allah'ım. Aman Rabbim, aman Tanrım. Ene bi hayrin, ben iyiyim. Ve validi bi hayır, ve babam iyi. Ve valideti bi hayır, annem de iyi. Ve ay kız bi hayır, ay kız da iyi. Ve ceddi bi hayır, dedem de iyi. Ve ceddeti bi hayır, ninem de iyi. Eydan, eydan deda demek. Ve ceddeti bi hayır eydan, ninem de iyi. Evet.
Evet, uzun oğlan tekrar soruyor. Hel uhtuke bi hayr? Kız kardeşin iyi mi? Ve ehuke, erkek kardeşin bi hayr eydan. O da iyi mi? Erkek kardeşin de iyi mi? Ve ehuke bi hayr eydan. Kel olan. Naam, evet. Eyyuhel veledut tavilu. Ey uzun oğlan. Bi hayr, bi hayr. İyi, iyi. Ve hatta, hatta ummi, annem ve ebi ve babam bi hayr eydan. Onlar da iyiler. Yani annem ve babam da iyiler. Ummi ve ebi bi hayr eydan. Annem ve babam da iyiler. Uzun olan. Haza cemilun. Bu güzel. Ve men bi hayrin eydan. Yani daha başka kim iyi? Ve men kim? Bi hayrin eydan. Kim de iyi? Yani daha başka kim de iyi? Kel olan. Huve bi hayr. O iyi. Ve hiye bi hayr. O iyi. Ve haze bi hayr. Bu iyi. Ve hazihi bi hayr. Bu da iyi. Ve ente bi hayr. Evet. Ve ente bi hayr. Sen iyi. Ve ene bi hayr. Ben de iyi. Evet, usandı yani. Tekrarlayayım burayı görünmediyse. Huve bi hayr. O iyi. Ve hiye bi hayr. O iyi. Ve haza bi hayr. Bu iyi. Ve hazihi bi hayr. Bu iyi. Ve ente bi hayr. Sen iyi. Ve ene bi hayr. Ben iyi. Evet. yüz doksan sekizinci sayfamıza geçelim çocuklar. Evet. yüz doksan sekizinci sayfamız. Evet, uzun olan. Tamam, tamam, eyyuhel veledut tavilu. Tamam, tamam, ey uzun ol, e, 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 ey kel olan. Kulluna bi hayr el yevme. Bu, e, kulluna hepimiz bi hayr iyiyiz el yevme bugün. Elhamdülillah. Evet. Lakin men huve, fakat men huve o kim? Ve men hiye o kim? Ve men haza bu kim? Ve men hazihi bu kim? Evet. Burada dikkat edelim. Men huve o kim derken o dediğimiz kişi erkek. Erkekler için o derken huve diyoruz. Ve men hiye o, hiye o kızlar için kullanılıyor. Ve men haza bu bu haza bu derken erkekler için, erkekleri işaret ederken ve men hazihi ve bu kim derken de kızları ifade ediyor. Hazihi bu derken. Evet. Haza huve bu o ve hazihi hiye bu da o. Ah ene taibtu yoruldum. Cidden çok ve ve ve.
Evet, uzun oğlan da diyor ki ma bike ya ahi. Neyin var kardeşim? Ma bike, neyin var? Kun bi hayr. İyi ol. Evet. Bu kel olanla uzun olan e, arasında geçen bu diyaloğu Türkçesini e, yazmayalım isterseniz. Arapçasını bir defa yazalım. Fakat beş defa okuyalım. Çocuklar e, yani okumayla alakalı çok fazla ödev verdiğimi söyleyebilirsiniz. Ama okumadığımız müddetçe e, Arapçayı öğrenmemiz mümkün olmaz. O nedenle okuma çok önemli. Evet. Şimdi ders kitabımızın yüz doksan dokuzuncu sayfasına geçtik. yüz doksan dokuzuncu sayfasında da e, aile resimleri var. Bunlar üzerinden e, diyaloğu ben okuyorum, metni okuyorum. E, siz de harekeleyin. E, burayı da o beş defa okuyup Türkçesini bir defa, Arapçasını da bir defa yazarak ne yapacağız? Çalışacağız çocuklar. Evet. Dikkatlice takip edelim. Suretu aileti, suretu resmi, aileti, ailemin resmi. Hazihi ummi, bu benim annem. Ve ene ve ben uhibbu severim ummi annemi. Burada arkadaşlar bu kırmızıyla yazılanlara dikkat edin. Bu e, yani aitlik zamiri diyoruz. Yani ummun anne. Ummi benim annem. Tekrarlıyorum. Ummun anne. Ummi benim annem. Hazihi ummi, bu benim annem. Şimdi anne ifadesinin önüne hazihi getirdi. Çünkü anne dişi olduğu için, bayan olduğu için hazihi. Erkek olsaydı haza diyecektik. Evet. Hazihi ummi, bu benim annem. Ve ene ve ben uhibbu ummi. Uhibbu severim, ummi annemi. Annemi seviyorum yani. Haza ebi. Bu benim babam. Bakın babalar için bu derken haza getirdi başına. Ebun baba ama sonra y getirince ebi. Bu benim babam. Haza ebi. Ve ene ve ben uhibbu ebi. Babamı severim. Eydan deda. Uhibbu ebi eydan. Babamı da severim. Deda, evet. Hazihi uhti. Bu benim kız kardeşim. Ve haza ahi. Bu benim erkek kardeşim. Burada dikkat edelim arkadaşlar. Erkekleri ifade ederken başına haza getirdi. Kızları ifade ederken de başına hazi'yi getirdi. Evet, benim yani bana ait, benim annem, benim kız kardeşim, benim babam, benim annem derken de sonuna Y harfi getirerekten aitlik zamirini ne yaptı? İsimleri eklemiş olduk. Evet. Alta geçelim. Suretu, suretu harekesini koyayım. Suretu ailetiki. Evet, senin ailen. Evet. Suretu, suretu resmi, ailetiki senin ailenin resmi. Evet.
Hazihi bu, ummuki senin annen. Bakın yukarıda benim annem demişti. Burada da senin annen. Yalnız sen dediğimiz kişi kız olduğu için ki dedi. Erkek olsaydı sen, sen dediğim kişi ummuke diyecekti. Evet, devam edelim. Hazihi ummuki bu senin annen. Ve ene ve ben raeytu raeytu gördüm. Ummeki senin anneni gördüm. Sabikan geçenlerde. Sabikan yani geçen senin anneni gördüm. Yani geçenlerde senin anneni gördüm sabikan. Haza bu validuke senin baban. Bu senin baban. Eğer benim babam deseydi ne diyecekti? Validi. Ama senin baban derken validuki senin baban. Ve ene ve ben raeytu gördüm. Valideki eydan senin babanı da gördüm. Hazihi bu uhtuki senin kız kardeşin. Ve haza ehuki ve bu senin erkek kardeşin. Evet. Alta geçelim. Evet. Suretu ailetike. Evet, senin ailenin resmi. Evet, sen erkeksin yani karşındaki kişi erkek olunca senin derken K şeklinde. Evet. Hazihi ummuke bu senin annen. Ve ene ve ben raeytu gördüm. Ummeke senin anneni gördüm. Ve ene raeytu ummeke senin anneni gördüm sabikan geçenlerde. Haza validuke bu senin baban. Ve ene raeytu ve ben gördüm valideke eydan senin babanı da gördüm. Hazihi uhtuke bu senin kız kardeşin. Ve haza ve bu ehuke senin erkek kardeşin. Evet. yüz doksan dokuzuncu sayfamızda ne yapmış olduk arkadaşlar? Görmüş olduk. Böylece e, dördüncü ünitemizin birinci konusunu bitirmiş olduk. Yani ders kitabımızın diğer sayfalarını yani alıştırmalar kısımlarını siz yapacaksınız. Yalnız bu benim anlattığım yerleri dikkatli bir şekilde beş defa okuyup yazma ödevlerinizi de gereği şekilde yaparsanız inşallah alıştırmaları e, rahatlıkla yaparsınız. Aksi takdirde yapmanız mümkün olmayacaktır. Bir sonraki ünitemiz dördüncü ünitemizin ikinci konusu. O videoda buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.